Selamlar arkadaşlar. Yeni dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde simetrik üçgenler, yükselen üçgenler ve alçalan üçgenler konularını işleyeceğiz. Bu dersi izledikten sonra sizlerden ricam trend çizgileri dersini tekrar edin. Hatta önümüzdeki formasyonla alakalı tüm dersleri tamamlamadan ya veyahut da tamamladıktan sonra eğer kalıp halini bir bütün haline getirmekte zorlanırsanız lütfen geri dönün ve trend çizgileri dersini tekrar edin ki bu bütünlerin tek başına bir şey ifade etmediğini, aslında o tek parçaların bir bütün olarak birleştiğinde ve meydana geldiğinde bir anlam ifade ettiğini daha iyi kavrayacaksınız bu sayede. İlk konumuz simetrik üçgenler. Üçgen formasyonları nedir dersekse üçgen formasyonları genel anlamıyla fiyatların sıkıştığı bir bölgeyi temsil eder ve bunlar bir formasyon meydana getirir. Simetrik üçgenler ise bu üçgen formasyonlarının bir dalıdır, bir türüdür. Simetrik üçgenler nedir dersekse fiyatların daralan bir yapı içerisinde sıkışarak bir yöne kırmadan önce oluşturduğu kalıplar bütünüdür. Dikkat ettiyseniz zaten burada bizim bu gördüğümüz şey aslında iki tane trend çizgisinin bir araya gelmesinden meydana gelen bir bütün. Yani parça anlamlı olmalı ki bütün anlamlı olmalı. Yani ne diyoruz burada? Örnek veriyorum. Burası bir düşüş trend çizgisi. Bu düşüş trend çizgisinin bir anlamı olmalı ki tek başına, yani sağlıklı ve manipülatif olmaması gerekiyor ki şuradaki yükseliş trend çizgisi tek başına anlamlı olmalı ki bu sağlıklı ve düzenli manipülatif olmayan trend çizgisi bir üçgen meydana getirebilsin. Yani bu tek başına ben herhangi bir yere gidip de bir üçgen çizemem. Burada anlatmak istediğim konu bu. Yani burada bizim bir bütünümüz anlamlı olmak istiyorsa önce parçanın anlamlı olması lazım. O yüzden şuradaki düşüş trend çizgisinin de buradaki yükseliş trend çizgisinin de kendi kurallarının bütünlüğünü sağlaması gerekiyor. O yüzden diyorum ki bu konularda problem yaşarsanız trend çizgilerine geri dönüp onları biraz daha sindirmeye çalışın ki bu konular aslında bunların bir araya gelmesi olduğu için bunları çok rahat öğrenirsiniz. Ama öncelikli olarak bu trend çizgilerin dediğim gibi parçanın anlamlı olması lazım ki bütün anlam çıkarabilsin ortaya. Sağlıklı bir anlam. Yani burada göreceğimiz şey doğrusal bir birikim. Bu birikimin sonucunda ise simetrik üçgenlerde hedef veremiyoruz maalesef. Birazdan zaten burada dikkat edilmesi gereken durumlardan da bir bahsedeceğim sizlere. Genel olarak kalıp hali budur. Ve dediğim gibi eğer gerçekten bir anlam arıyorsak simetrik üçgen formasyonunda mutlaka parçaların anlamlı olması lazım. Zaten bu diğer formasyon türlerinde de geçerli olan bir durum. Parçanın anlamlı olması gerekiyor ki bütün anlamlı olsun. Parça anlamlı değilse bütün asla anlamlı değildir arkadaşlar. Bunu unutmayın.
Simetrik üçgenler bir düşüş trend çizgisi ve yükseliş trend çizgisinin belirli bir noktada kesişmesinden meydana gelir demiştik. Yapı bütünlüğü itibariyle bu iki trend çizgisi aralığında daralarak kesişme yönünde hareket eder ve bu yol içerisinde talep hangi yönde baskınsa alıcı veya satıcı o yöne kırılım bekleriz arkadaşlar. Örnekte de görüldüğü üzere fiyat ve hacim arasında herhangi bir negatif durum oluştuğunu gözlemlemeden bu kalıp haliyle baktığımızda fiyatta kalıp haline sıkıştığını görüyoruz. Ama elbette ki bir yöne kırılım için biz sonuçta bir analiz yapıyoruz ve beklentimiz oluşması gerekiyor. Bu beklentinin meydana getireceği şey ise parçalarınız anlamlı olduktan sonra, önceliğiniz parçaların anlamlı olması çünkü. Eğer parçalarınız anlamlıysa daha sonrasında bu yarattığı yeni yüksek dipler eğer alıcı talebinin baskın olduğu bir yönde ise simetrik üçgenden yukarı kırmasını bekleriz arkadaşlar. Yani hacim fiyat korelasyonu bu formasyonda formasyon içindeki fiyat birikimi üzerinden yorumlanır. Yani burada alıcı talebi artıyorsa biz buradan artık yukarı kırılım bekleriz. Ama tam tersi buradaki birikim negatifse, yani satıcılar artıyorsa ya da alıcılar azalıyorsa çok rahatlıkla aşağı yönlü kırılım gerçekleşecektir. Buna dikkat edelim. Biz bu sayede simetrik üçgende bir yön tayini yapabiliyoruz. Yani onun dışında yoksa herhangi bir yön tayini verilebilen bir formasyon türü değildir kesinlikle. Hedef olarak zaten konuşacağız birazdan nasıl hedef vermeliyiz vesaire. Devam ediyorum. Yapı içerisinde hareket eden fiyat ve hacim arasındaki ilişki kesinlikle dikkat etmemiz gereken bir kuraldır arkadaşlar. Bir diğer kuralsa simetrik üçgenlerde genel olarak aradığımız şey sıkışmadır. Bunun anlamlı yorumlamasını da fiyat hacim ilişkisini yorumlayarak yapacağız. Zaten az önce söylediğim gibi. Talep hangi yönde baskın alış ve satış hacimlerinde trend takibi anlamında, yani alıcı talebi, satıcı talebi hangi yönde baskın, buna bakacağız ki biz kırılımı tahminleyebilelim, değil mi? Simetrik üçgeni oluşturan trend çizgileri ne kadar sağlıklı? Yeterli ya da fazla test varsa bunlara dikkat edilmeli. Az önce de söylediğim gibi arkadaşlar, parça anlamlı olacak ki bütün bir şey ifade edebilsin. Simetrik üçgenlerde hedef veremeyiz. Hedef bölgemiz en yakın direnç destek ya da bir SR flip olmalıdır. Yani gidip de buradaki tepelere vermiyoruz arkadaşlar aslında hedef olarak. Onun yerine bizim yapacağımız şey şu. Örnek veriyorum, işte birikim gerçekleşti. Şurada bir SR flip var. O zaman senin hedefin SR flip. SR flip'in üzerinde birikim gerçekleşirse o zaman oradaki birikimin hacim fiyat korelasyonuna bakıp tekrar hedef vereceksin. Genel mantık bu. Kırılıma bağlı olarak hedef veriyoruz. SR Flip'te yine aynı şekilde formasyonu nerede buldun? Yani atıyorum 15 dakikalıkta bir üçgen formasyonu bulduysan ona göre bir hedef vermelisin. Gidip de günlükte çizdiğin bir SR Flip'e hedef veremezsin. Çizdiğiniz zaman aralığı da önemli bir formasyonu. Günlükte çizdiğin bir SR Flip'e de 15 dakikalıkta çizdiğin SR Flip'e hedef vermen hatalı olur gibi. Trend çizgisi olarak gördüğümüz çizgi boyunca yapılan testlerin sıklıkta ve çok yakın olması kırılım beklediğimiz yönde ise pozitif, tam tersi yönde ise eksi bir durumdur. Yani burada şundan bahsediyoruz. Zaten bunu klasik trend çizgilerinde öğrenmiştiniz ama tekrar edelim burada da. Bakın burada testimiz söz konusu.
Test birikim yapıyor. Bu teste bakarsanız eğer ne görüyoruz arkadaşlar? Eğer ki sonlarına doğru çok fazla birikim varsa satıcı yönünde, pardon genel olarak yani fiyatın test ettiği anlamında, bu noktadan itibaren bizim için pozitif. Neden? Düşüş trendinde çok fazla yakın test varsa yukarı kırılımı için iyi. Eğer biz yukarıya bekliyorsak. Ama tam tersi yine aynı şekilde burada birikim fazlaysa aşağı kırma ihtimali çok yüksek. Hacim pozitif bile olsa. Bu ince noktalara dikkat edersiniz. Üçgen sonuna doğru beklenen yönde kırılım gerçekleşmezse %80 ihtimalle beklenen yönün tam tersi yöne kıracağı beklenir. Yani bu durum şudur arkadaşlar. Üçgeni çizdikten sonra sonuna şöyle bir gaga gibi bir şey atın. Şöyle kırmızı ufak sonuna doğru, ucuna doğru, yani bu şekilde. Eğer artık fiyat akümüle olup hala buralara geldiyse sizin beklediğiniz yönün tam tersi yöne gideceğinin garantisini almış olabilirsiniz gibi düşünebilirsiniz. Bu genellikle aşağıya kırar bu şekilde. Eğer sonlarına doğru geldiyse artık üçgenin. Bu durum formasyon iptal diye de düşünülebilir dediğim gibi. Eğer hala içerisindeyken böyleyse maldan erken çıkmanız için bir sebep sizin için. Simetrik üçgenler genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Genel olarak kalıp hali bu şekilde. Ama ekstra olarak bir konuşacak olursak fiyatlarda işleme giriş için dikkat edilecek durumlar şunlar olacak arkadaşlar. Diyelim buradan yukarı yönlü kırılım gerçekleşti ama biz içeriden giremedik. Şu fiyat bölgesinden içeriden. O zaman ne yapacağız? Kırılım artı retest bekleyeceğiz. Bir önceki şu düşüş direnci bizim için bir destek olacağı için o anlamda kırılım sonrası direncin desteğe dönüştüğü noktada şurada retest verirse tekrar işleme giriş için bizim için potansiyel bir giriş seviyesi. Ya da tam tersi bu simetrik üçgeni shortlamayı düşünüyorsunuz. Aşağıya kırdı, tekrar pullback verdiğinde sizin için shortlamak için uygun yer yine burası olacaktır. İşleme giriş genel olarak bu şekilde. Formasyonlarda da herhangi bir trend çizgisinde de kırılım demek fitil atmak değildir arkadaşlar. Bunu zaten ben sürekli söylüyorum. Bizim için net olacak durum belirlediğimiz seviyelerin ya da belirlediğimiz çizgilerin, formasyonların üzerinde ya da altında bir mum kapanışı gerçekleşirse biz o zaman artık deriz ki bu formasyon iptal oldu ya da bu formasyonda bir kırılım gerçekleşti. Genel hatlarıyla işleme giriş tavsiyeleri ve dikkat edilmesi gereken ince noktalar bu şekilde simetrik üçgende. Bir diğer formasyon türümüz ise alçalan üçgenler arkadaşlar. Bu formasyon bütün itibariyle yatay bir trend çizgisi ve düşüş trend çizgisinin kesişmek için birleştiği ve fiyatın bu aralık boyunca daralarak kırılım yapacağı zamana kadar yukarı aşağı daralan bir yapıda yaptığı fiyat hareketlerinin temsili bir kalıptır. Alçalan üçgen formasyonu genel itibariyle bir düşüş formasyonudur arkadaşlar. Yani bu formasyonu gördüğümüzde aşağı yönlü hareket oluşacağını düşünürüz. Bu formasyonda düşüşün ne kadar olacağı ise arkadaşlar tepeden aşağıya kadar, yani en yüksek fitil attığı formasyon içindeki en yüksek fiyat seviyesinden aşağı doğru gördüğü dip seviye neresiyse şuraya kadar ki Aralık ne kadarsa biz o kadar düşüş bekleriz. Bu formasyon da zaten dediğim gibi parçaları anlamlı olması gereken bir formasyon. Yani burada yatay seviyemizin nizami test edilmesi lazım. Gidip de şöyle fitiller görmek bizim yanlış bir şey çizmemize sebep olur. Yani böyle fitiller görmeyeceğiz asla. Net nizami testler göreceğiz. Alan vesaire de çizilmeyecek buna. Buna alan vesaire çizmek demek yanlışları, hataları kabul etmek demek. O yüzden bir uydurma üzerine işleme girmiş olursunuz. O yüzden trend çizgileri nizami ve tek trend çizgisi üzerinden gerçekleşmeli testlerin. Orada bir anlam olmalı ki parça halinde, bir bütün halinde bir anlam aramalıyız. O yüzden parçalarınızın anlamlı olması çok önemli. Buna dikkat edersiniz. Yine testlerin nizami olması lazım. Dediğim gibi alçalan üçgen formasyonunda dediğim gibi yine net aşağı yönlü hareket bekliyoruz ama üçgenin sonuna doğru hareket gelirse beklediğimiz yönün tam tersine kırma ihtimali çok güçlüdür. Bu defa düşeni kırmış deriz ve fiyat tekrar yükselir. O yüzden bu noktaya dikkat edin ve bu bir düşüş formasyonu olduğu için mutlaka satıcıların artması gerekiyor arkadaşlar. Formasyonda işleme girilecekse hedef formasyonun başlangıç tabanı, tavanı şurası bakın arkadaşlar ile şuradaki tavanı, başlangıç taban ve tavan arasındaki yani tepeden aşağıya yüzde aralık kaçsa o kadar kırılım sonrası düşüş bekliyoruz. Yani şuradaki son seviye kırılır altında mı açar o kadar düşüş bekliyoruz. Yükseliş trendlerinde aranır. Yani bizim burada bu formasyonu aramamız gereken yer yükseliş trend tepeleridir arkadaşlar. Yani fiyatın düştüğü yerde ara bölgede işte alçalan üçgen yapıyor diye bir şey yok asla. Bunu unutmayın. Yükseliş trendlerinde aranmasının sebebi trend dönüş formasyonlarından sayılmasıdır bu arada. O yüzden trendlerin tepelerinde arayın. Yani fiyatların en yüksek tepelerinde arayın bunu. Yani AT yapmış olabilir ya da yeni bir trendinin tepesidir. Bu tarz yerlerde aramamız gerekiyor. Formasyonun sonlarına doğru satış hacminin artışı veya alış hacminde genel bir azalma gözlenmelidir. Yani son bölüme girdiğimiz zaman artık satıcılarda artış ve alıcılarda ise geri çekilme görmemiz çok önemli. Bu noktaya yine dikkat edersiniz arkadaşlar. Formasyonun nasıl şekillendiği daha sağlıklı bir işleme girmeniz konusunda önemlidir. Bu sebeple formasyon gözlemlediğiniz noktada fiyatın sıkıştığı, formasyonun oluştuğu aralıkta trend çizgilerindeki testlere dikkat edin ve ona göre işleme girin. Burada bahsettiğim şey yine aynı şey. Her zaman söyleyeceğim bunu da. Parçalarınız anlamlı değilse bütününüzde hiçbir anlam ifade etmez. O yüzden bir şeyleri uydurmayı değil, eğer varsa çizmeye gayret göstereceğiz. Olmayan yapıda herhangi bir şey aramak bize hem vakit kaybı hem de zarar ettirme şansı var. Ayrıca fırsat maliyeti de yaratabilir. Üçgen sonuna doğru beklenen yönde kırılım gerçekleşmezse zaten bahsetmiştim, şu üçgen sonudur. %80 ihtimalle beklediğiniz yönün tam tersine bir hareket gerçekleşme ihtimali çok yüksektir.
Bu formasyonda da yine işleme giriş noktası, dilerseniz satış hacmini çok büyük gördüğünüz yerde şuradaki direnç seviyeleri olarak dikkat edeceğimiz ve kullanacağımız seviyelerden işleme girebilirsiniz. Eğer başlangıç birikimlerindeki satıcıları beğeniyorsanız, bunun aşağıya net kıracağını düşünüyorsanız. Bir diğer güvenli giriş seviyesi ise bu formasyonun artık aşağıya kırması ve şuradaki yatay seviyenin altında yeni bir mum açmasıyla dediğim gibi tepeden, yani tabandan değil de tavandan tabana kadar olan aralık kadar fiyatta bir geri çekilme, bir düşüş bekleriz. Ayrıca arkadaşlar şunu da hatırlatmakta fayda var. Bu bir trend dönüş formasyonu olarak sayıldığı için fiyatlar da aralıktan daha fazla bir düşüş gerçekleşebilir ya da fiyatlar şunu da yapabilir. Unutmayın bunları asla. Yani bunlar net keskin bilgiler değil aslında. Fiyatlar çünkü ve marketin döngüsü de sürekli değişeceği için yıllar boyunca farklı örnekler yaşayabilir ve görebilirsiniz. O yüzden dikkatli olun. İleriki durumlarda görebilmeniz için söyleyeceğim bunu aslında. Çok uzatmadan şundan bahsedeceğim. Fiyatlar şu aralık kadar düştükten sonra tekrar bu yükselişin birikiminin üstüne de çıkabilir. Bunu bilemezsiniz. O yüzden bunu bir trend dönüş formasyonu olabilir. Ama sizin için önemli olan anlık verileri incelemek. Yani kesin bu buraya gidecek veya şöyle olacak diye düşünmeyin aslında. Her zaman optimal bakmaya çalışın durumlara. Yani opsiyonlu olsun düşünceleriniz. İşte şu olursa böyle hareket etmek lazım. Bu olursa böyle gibi tetikleyicileriniz mutlaka hacim fiyat korelasyonu üzerinden belirleyin ki yaya kalmayın hareketlerde. Alçalan üçgenlerde genel olarak bu şekilde. Üçgen formasyonlarındaki son konumuz da arkadaşlar yükselen üçgen formasyonu. Alıcıların satıcılardan daha güçlü olduğu piyasalarda ortaya çıkar. Yani boğa trendlerinde, boğa yükselişlerinde, boğa piyasasında diye düşünebilirsiniz. Bu ara ara yükseliş dönemlerinde de görebileceğiniz bir formasyon türüdür. Satış baskısının artık azaldığını gözlemlediğimiz durumlarda yapının oluşmaya başladığını görürüz arkadaşlar. Her dip bir önceki dibin üzerinde olacak şekilde bir yükselen trend hareketi gözlenir. Yani dikkat ettiyseniz yükselen yeni dipleri burada gözlemliyoruz. Biliyorsunuz ki bu marketin modellemesinde zaten otomatik olarak pozitif bir emaredir. Ama bunun doğrulaması nedir arkadaşlar? Bunun doğrulaması her daim buradaki yapının bizim için hacim fiyat korelasyonunun pozitif olduğu durumlarda doğrusaldır ve bizim için faydalıdır. Fiyatlar artış eğilimindedir. Üçgen formasyonunda trendin tepeleri birbirine yakın seviyelerde oluşmaktadır. Yani burada bizim gördüğümüz şey aslında burada yatay yeni bir seviye. Yani ne görürüz yine aslında? Hem tekil olan durumda, yani bunların yükseliş trendinin ve şuradaki yatay seviyenin kendi içinde anlamlı olması gerektiğini görüyoruz yine. Yani ne olursa olsun kendi içinde anlamlı değilse trend çizgileri bir bütün oluşturamaz arkadaşlar. Bir anlam ifade etmez.
Ve burada bizim gördüğümüz ise bu kadar çok testin gerçekleşmesi aslında güçlü bir birikimi temsil ediyor. O yüzden yükselen üçgen formasyonu ne kadar büyük zaman aralığında meydana gelirse nizami bir şekilde o kadar güçlü kırılımlar görürsünüz arkadaşlar. Tabii bunun doğrulaması her zaman hacim fiyat korelasyonu, unutmuyoruz bunu. Bunun sonucunda ise bir direnç noktası meydana gelir. Zaten burada gördüğümüz şey bir direnç noktası aslında baktığımızda klasik bir direnci temsil ediyor. Ve bildiğiniz üzere bir direnç noktası ne kadar çok test edilirse arkadaşlar o kadar kırılgan oluyor. Dipler birleştirilerek bir yükselen trend çizilir. Tepeler yakın seviyelerde oluştuğu için tepeleri birleştiren çizgi düz bir çizgi şeklinde meydana gelir. Yani net bir çizgi görmemiz gerekiyor burada. Net bir seviye. Yani bizim burada görmemiz gereken net bir yükseliş trendi, sağlıklı ve burada klasik bir direnç arkadaşlar. Yine sağlıklı bir şekilde. Üçgenin üst kenarı birbirine yakın seviyedeki tepeleri birleştiren düz çizgi, alt kenarı ise yükselen trend çizgisinden oluşturmaktır dedik. Dipleri ve tepeleri birleştiren iki çizgi kesiştiğinde bir üçgen şekli meydana gelir. Zaten bunun tam tersi de alçalan üçgendir. Dikkat ettiyseniz simetrik olarak birbirine çok benzerler. Fiyatların üçgenin içerisinde sıkışırken işlem hacminin de yukarı yönlü beklediğimiz hareketi destekleyici nitelikte artmasını bekleriz. Genellikle alım hareketleri esnasında görülen hacimler düşüş esnasında yaşanan hacimlerden daha yüksektir. Yani burada artık ilk yapı ikinci dalgasını oluşturduktan sonra artık alıcıların ciddi miktarda arttığını ve satıcıların düşüşlerde geri çekildiğini gözlemlememiz gerekiyor ki buradaki birikim pozitif bir şekilde yukarı kırabilsin arkadaşlar. Formasyon tamamlandıktan sonra yükseliş hareketi başlar ve yükseliş hareketi devam ederken gelen kar satışları düzeltme hareketine neden olabilir. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu yapının ne kadar yükseleceğini düşündüğümüz durumda bakın tavan değil de bu defa tabandan tavana kadar ne kadar bir yükseliş gerçekleşmişse biz fiyat kırılımı olduğu zaman şu direnç kırılımı, breakout dediğimiz kırılımı gerçekleştirdiğinde artık o noktadan sonra yine 3.14'müş, 3.41 mesela burada 3.41'lik bir yükseliş bekliyoruz. Temel mantık bu arkadaşlar. Yani buradaki tabandan tavana aralık ne kadarsa o kadar bir yükseliş bekliyoruz. Düzeltme hareketlerinden bahsetmiştik. Düzeltme hareketleri de şöyle. Hedefe gitmeden önce fiyat kırdıktan sonra geri dönebilir. Bu da retest anlamına gelir. Retest dersi arkadaşlar fiyatlar yeni alıcılarla birlikte yukarı yönlü hareket sağlayacağı için daha da yukarı gitme ihtimalleri yaratırlar. O yüzden daha güçlü ve pozitif sinyallerdir ama buradaki kırılım sonrası retestte satış hacminin artmamış olması gerekiyor ki fiyat daha yukarıya yeni alıcılarla gidebilsin. Bu nokta önemli. Bu ince noktaya dikkat edin ki bu retestlerin başarısız kırılımların sonucu olup aşağıya kırma ihtimali de var çünkü. O yüzden satıcılara dikkat edeceğiz. Asla bir bilgiyi kalıp olarak kullanmayacağız.
Yükselen üçgen formasyonu hedefi dediğim gibi tespit edilirken üçgenin yüksekliği ölçülüyor. Dipten tepeye ne kadar aralık varsa kırılım sonrası da o kadar bir aralık var. İşleme giriş için konuşalım. İşleme girişte şuradaki yükseliş trend desteği kullanılabilir. Birinci içeriden işleme giriş için. Ama bunun için mutlaka içerideki hacmin pozitif olduğuna emin olduktan sonra girin. İkincisi ise yine arkadaşlar kırılım sonrası retestte tekrar işleme girip hedeflenebilir. Hedef aralık yine bu şekilde işlem gerçekleştirilebilir. İlla bunları aralık hedefi olarak kullanmak zorunda değilsiniz bu arada. İşte bu alçalan üçgen için de geçerli, yükselen üçgen için de geçerli. Bunlara SR flipler atıp çizdiğiniz zaman aralığına bağlı olarak SR fliplerden de çıkabilirsiniz. Çünkü bildiğiniz üzere SR flipler en güçlü likidite red ve talep bölgeleri. O yüzden oradaki talep bölgelerini ve red bölgelerini es geçmemek gerekiyor. Yani örnek veriyorum, aralık hedefi %17 ise işte %14'te bir SR flip varsa %17'yi bekleyip açgöz davranmaktansa %15'te 14'te çıkın. O %3'te markete hediyeniz olsun ama en azından garanti karınızı cebinize atın. O yüzden SR flipleri illa formasyon trade yapıyorum diye asla reddetmeyin. Çünkü bunlar market yapısının en temel taşları. Siz bunları reddederseniz formasyon çalışmadığı durumlarda içeride kalırsınız ya da kardan zarar edersiniz. Ama kendiniz feragat edip daha sağlıklı işlemler yaparsanız hem kafanız daha rahat olur hem de daha iyi, daha sonuç odaklı işlemler gerçekleştirirsiniz. Genel olarak üçgen formasyonları bu şekildeydi. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.